Herkese merhaba One Piece severler, ben Vegapunk. bin elli üçüncü bölümden sonra One Piece mangası bir aylık bir araya girdi. Manga olmadığı için doğal olarak bu bir ay boyunca bölüm incelemesi de olmayacak ama merak etmeyin. Sizleri videosuz One Piece'siz bırakmaya hiç niyetim yok. Bu videoda da yeni amiralimiz Ryokugyu hakkında şu ana kadar gördüklerimiz üzerinden kişiliği ve tasarımı üzerine fikir yürütmeye çalışacağım. Eğer abone değilseniz yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Böylece bu bir aylık arayı birlikte One Piece üzerine sohbet ederek geçirebiliriz. One Piece'te amiraller her zaman önemli olmuştur. Oda'nın belki de tasarımlarına en çok özendiği grup ya da oluşum amirallerdir. Şu ana kadar hepsi bir Japon aktörden ilham almışlardır. Hepsinin kendine has bir tarzı, bir adalet anlayışı vardır. Bunlardan videonun ilerleyen dakikalarında detaylıca bahsedeceğim. Ryokugyu'nun amiral olma sürecine kısaca değinecek olursak, o da tıpkı Fujitora gibi orduya genel alım sırasında denizcilere katılıyor. Bildiğiniz gibi Marineford'daki Zirveler Savaşı'ndan sonra Sengoku emekli olmuş ve filo amiralliği koltuğu boş kalmıştı. Bu koltuk için iki aday çıktı: Akainu ve Aokiji. İkisi kimin filo amirali olacağına karar vermek için Punk Hazard adasında savaşa tutuştular. on gün süren bu savaşın sonunda Aokiji'yi mağlup eden Akainu filo amirali oldu, Aokiji görevinden istifa etti ve denizcilerden ayrıldı. Akainu göreve geldikten sonra denizcileri güçlendirmek için dünya çapında bir askeri alım gerçekleştirdi. Boşta kalan iki amiral koltuğuna da Fujitora ve Ryokugyu oturdu. Fujitora'yı Dressrosa'da görmüştük. Ryokugyu ise silüet olarak da olsa ilk olarak Reverie sırasında Fujitora ile konuşurken gözükmüştü. Ryokugyu'yu net olarak görmek için ise son bölüm olan bin elli üçüncü bölüme kadar beklememiz gerekti. Öncelikle görünüşüne değinmek istiyorum. Daha sonra kişiliğine de göz atacağız. Ryokugyu'nun tasarımı da tıpkı diğer amiraller gibi Japon bir aktörü temel alıyor. Aktörün ismi Harada Yasuo. Harada aynı zamanda bir müzisyen. Ryokugyu'nun sadece tasarımı değil, serideki orijinal ismi olan Aramaki de Harada ile bağlantılı. Aramaki ismi bin dokuz yüz doksan yapımı Ronin Gai isimli filmde Harada'nın canlandırdığı aynı isimli sarhoş, zampara bir Ronin karakterinden geliyor. Bu filmle ilgili olan ilginç bir diğer bilgi de aynı filmde Fujitora ve Kizaru'nun esinlenildiği aktörlerin de yer almaları. Filmde Aramaki, yozlaşmış samuraylar tarafından idam edilmeye çalışılan Oshin isimli bir hayat kadınını kurtarmaya çalışıyor. Aramaki ismi aynı zamanda Ryokugyu'nun güçlerine bir gönderme olacak şekilde tohum, filizlenme üzerine kelime oyunu da içeriyor. Ryokugyu'nun vücudunun sol ön tarafını neredeyse tamamen kaplayan bir dövmesi var.
Dövmesinde şu yazıyor. Shi yani ölüm, Kawa yani nehir, Shinju yani zihninde. Shinju genellikle anlaşmalı, çiftli intiharlara referans olarak kullanılan bir kalıp. Bu intihar şekli genellikle aşıklar tarafından kullanılıyor. Dövme tam olarak okunduğunda ise şu anlam çıkıyor. Ölüm nehrinde intihar anlaşması. Ryokugyu'nun mangadaki görünüşüne dönelim. Ryokugyu, Kizaru ile birlikte gözlük kullanan ikinci amiral. Gözlüğün ona yakıştığını söyleyebilirim. Bana kalırsa gözlüklü hali gözlüksüz halinden daha iyi. Vücudunun üst tarafında denizci paltosu dışında bir şey yok. O da Smoker gibi vücudunu sergilemeyi sevenlerden. Smoker'dan farklı olarak paltosunu da giymemiş, omuzlarına atmış. Çiçek desenli pantolonu meyvesiyle son derece uyumlu. Aynı şekilde Ryokugyu'nun doğa sever bir kişiliği olduğuna dair görüşümü de destekliyor bu çiçek desenli pantolon. Bunların dışında görünüş olarak dikkat çeken bir diğer şey belinde taşıdığı kılıç. Kılıç bir katanaya benziyor ve toplulukta kınsız olduğu ve dolayısıyla kara kılıç olabileceği konuşuluyor. Gerçekten de şöyle bir bakınca kınsız, siyah bir kılıç gibi gözüküyor ama ben bunun için biraz daha beklememiz gerektiğini düşünüyorum. O da bazen bu tarz çizimleri karmaşık yapabiliyor. Yakından gördüğümüzde koyu renk bir kın karşımıza çıkabilir. Bir de ağzındaki sigara var. Sigarayı genelde karizmatik göründüğünü düşündüğü için çizdiğini düşünüyorum Oda'nın. O yüzden çok önemli bir detay gibi gelmedi bana. Ryokugyu'nun sadece görünüşüne bakarsam serseri, kavgacı, laftan anlamaz bir kişiliği olduğunu düşünürdüm. Aslında kişiliğini incelediğimizde o da öyle gözüküyor. Kişiliğini incelemek için Ryokugyu'nun zaten çok az sayıda olan tüm panellerine bakmamız gerekebilir. Revere'de Akainu'dan aldığı emir doğrultusunda Fujitora ile konuşuyordu. Akainu Fujitora'yı bulup dışarı atmasını istemişti. Ryokugyu bundan bahsedince Fujitora o zaman savaşalım mı diye soruyor. Ryokugyu ise hayır teşekkürler, savaşmamayı tercih ederim diyor. Burada Ryokugyu'nun korktuğunu söylemek yanlış olur. Çünkü devamında ayrıca konferansı dağıtmayacaksın değil mi diye de soruyor. Fujitora'nın direkt olarak konferansın yapılmasına engel olma gibi bir düşüncesi olsaydı muhtemelen savaşarak ona engel olmaya çalışacaktı. Ancak Fujitora'nın öyle bir amacı olmadığını öğrendiği için buna gerek duymadı. Aslında daha ilk panellerden itibaren çıkarcı bir kişiliği olduğunu seziyorum Ryokugyu'nun. Birilerine yani Akainu'ya yaranmak ile rahatlığına düşkünlüğü arasında bocalıyor gibi.
Bu rahatına olan düşkün görüntüsü konu korsanlar olunca ortadan kalkıyor. Yani aslında hem Fujitora çok dişli bir rakip olacağından hem de aynı tarafta olduklarından dolayı anlamsız bir dövüş olarak gördüğünden Fujitora ile dövüşmek istemediğini söyleyebiliriz. Bu onun için gereksiz yere iki amirali birbirine kırdırmak olacaktı ve karşılığında aslında kimseden aferin de almayacaktı. Ryokugyu ilk gözüktüğünde kendisiyle ilgili en büyük ipucu veren şey Fujitora'nın neden bu leziz yemekten yemiyorsun, yoksa hala oruç mu tutuyorsun sorusu üzerine Ryokugyu'nun verdiği şu cevaptı. Eğer güzel bir kadın beni elleriyle besleseydi iştahla yerdim. Bu yüzden üç yıldır bir lokma yemedim. Burada Ryokugyu'nun kadınlara olan düşkünlüğünden çok üç yıldır oruç tuttuğunu söylemesi daha önemliydi. Bu konuşmadan dolayı Ryokugyu'nun bitki temalı bir meyveye sahip olduğu ve fotosentezle beslendiği için yemek yemediği teorileri ortaya atılmıştı. Fotosentez kısmı hariç tahminler doğru çıktı. Ryokugyu bitki temalı bir meyveye sahip ve çıkardığı dallar ile besin tükettiği için aslında bildiğimiz manada yemek yemiyor diyebiliriz. Buradan bir bilgi daha çıkıyor. Ryokugyu üç yıldır yemek yemediğini söylüyor. Yani Ryokugyu üç yıldır bu meyveye sahip. Bu da meyveyi Fujitora gibi denizcilerden almış olma ihtimalini düşürüyor. Çünkü denizcilere iki sene önce katılmıştı. Bu konuşmalardan sonra Ryokugyu'yu ilk kez bin elli ikinci bölümde Wano semalarında uçarken ve Akainu ile konuşurken gördük. Akainu'ya net olarak nerede olduğunu söylemek istemiyor, lafı dolandırıyordu. Uçuyordu derken bunu sırtından çıkan bir çiçek sayesinde yaptığını da belirtmem lazım. Bu paneli görünce yıllardır konuşulan bitki temalı meyve teorisinin doğru olduğundan emin olduk. Akainu bu sahnede Ryokugyu ile çok ciddi konuşuyor ve onu gereksiz bir şey yapmaması konusunda uyarıyordu. Ryokugyu ise adeta Akainu'yu trollüyor, kafasına eseni yapıyor gibi görünüyordu. Ki bu çok da yanlış sayılmaz çünkü bin elli üçte görüştüğü kişiye buraya bir savaş gemisi gönder, Akainu'ya ispiyonlamayı da aklından geçirme şeklinde uyarıda bulunuyor. Yani herhangi bir emir olmadan keyfine göre bir şeyler yapacağı açık. Bu da kişiliği hakkında önemli bir ipucu veriyor bize. Ryokugyu bin elli üçüncü bölüme aksiyonla giriş yaptı. Udon'da canavar korsanları üzerinden şov yaptığını gördük. Burada meyvesini dövüş içinde nasıl kullanabileceğine dair ilk bilgileri de edinmiş olduk. Ellerinden çıkardığı dallarla rakiplerinin hareketlerini kısıtlıyor ve o dalların ucunu bir iğne gibi rakibinin vücuduna sokarak rakibinin vücudunu kurutuyor. Ryokugyu beslenmesini de bu şekilde yapıyor. King ve Queen'i sömürürken bir yandan da alkol tükettiğini görüyoruz. Daha sonra alkol hakkında yaptığı yorumdan kadınlar dışında alkole de zaafı olabileceğini düşünüyorum. Ryokugyu bir yandan Queen'i tekmelerken bir yandan da şöyle diyor. Beni test etmemeniz konusunda sizi uyarmamış mıydım? Benim pozisyonumdaki biri sizin gibi tayfa üyelerine kaybedemez.
Burada Ryokugyu'nun imparator adamlarını bile sağ kol sol kol demeden küçümsediğini görüyoruz. Bir amiral tabii ki King ve Queen'den güçlü olacaktır ama Ryokugyu'nun da kendini beğenmiş bir kişiliği olduğunu belirtmeliyim. Ryokugyu, Akainu konusunda görüştüğü kişiyi uyardıktan hemen sonra şöyle diyor. Bu adamın net tavırlarını seviyorum. Bu çocuğun kellesini götürdüğümde bana iyi iş başardın dediğini duymak istiyorum. Burada kellesini almaktan bahsettiği kişi Luffy, övgüsünü almak istediği kişi de çok yüksek ihtimalle Sakazuki. Hem net tavırlı olarak bahsetmesinden hem de telefonda görüştüğü kişiyi Sakazuki konusunda uyarmasından bu kişinin de Sakazuki olduğu sonucunu çıkarabiliriz. Buradaki önemli nokta Ryokugyu'nun amacının adaleti sağlamak değil, belli bir kişinin övgüsünü almak olması. Bu da kişiliği hakkında önemli bir gösterge. Son olarak Ryokugyu'yu arkasında çiçekler bırakarak festival alanına doğru giderken görüyoruz. Denizcilerin kutlama havasında olmadığını, dışarıda ortalığın fena halde karışık olduğunu söylüyor. Yani denizciler bu haldeyken siz de eğlenemezsiniz, eğlencenizi bozmaya geliyorum diyor. Burada yine kendini beğenmişlik seziyorum. Çünkü o kadar güçlü ve kalabalık bir düşman grubuna tek başına saldırmaya gidiyor. Ryokugyu'nun kişiliğini şöyle özetleyebilirim. Bencil, kadınlara, içkiye ve keyfine düşkün, emir uygulamak yerine doğaçlama yapan, kişisel hırslarını görevinin ve adaletinin önüne koyan, tamamıyla yozlaşmış, çok tehlikeli bir meyve yeteneği olan çok güçlü bir amiral. Bildiğiniz gibi her amiral bir adalet ideolojisine sahip. Akainu mutlak adaleti, Aokiji tembel adaleti, Fujitora ahlak adaletini, Kizaru umursamaz adaleti temsil ediyor. Bu durumda Ryokugyu için daha önce de konuşulan ideolojinin doğru olduğunu düşünüyorum. Ryokugyu, yozlaşmış adalet. Ryokugyu çok ilgimi çeken bir karakter. O yüzden sıcağı sıcağına hemen bir analiz videosunu yapmak istedim. Belki henüz bazı şeyler için erken ama şu ana kadar gördüklerim üzerinden değerlendirmeye çalıştım. Sizin de yorumlarınızı çok merak ediyorum. Ryokugyu hakkında ne düşünüyorsunuz? Kişiliğini beğendiniz mi? Şu ana kadar gördükleriniz üzerinden bir amiral ağırlığı aldınız mı? Tatmin oldunuz mu? Bu konulardaki fikirlerinizi görmek isterim. Tüm yorumları okuyacağım ve cevaplandıracağım. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.